Çanakkale bir tarihin yazıldığı yer.
Taşıdığı 275 kiloluk mermisiyle Seyit Onbaşı'nın,
Türk milleti için kendini feda eden 57. alayın,
isimleri de aysırı olan kahraman Mehmetçiklerin,
Çanakkale geçilmez diyen Mustafa Kemal'in yazıldığı bir tarih. Biraz sonra Çanakkale'de Düğün adlı tiyatromuz başlayacak. Arkadaşlarımız şu sıralarda son hazırlıklarını yapıyorlar. Biz şimdi o günlerden Çanakkale'den sürpriz bir misafirimizi çağıracağız.
Evet, şimdi misafirimizi sahneye davet ediyoruz.
Merhaba evlatlarım. Ben Çanakkale şehitlerinden Dedeniz Mehmet Çavuş. Duydum ki yıl sonu veda gecesi yapıyor musunuz? Bizi de bu gecede unutmadığınız için teşekkür ediyor, tebrik ediyor ve alnlarınızdan öpüyorum. Sizlere Seyit Onbaşı'dan, Binbaşı Niyazi'den döşediği mayınlarla düşmanın gemilerini havaya uçuran Tophaneli Hakkı'dan selam getirdim sizlere. Sizlere vatan tehlikeye düşünce alınlarına, başlarına kına yakılan Hasanlardan, Alilerden selam getirdim sizlere. Sizlere Kağnı arabasıyla mermi taşırken yağmura yakalanan ve yavrusunun üzerindeki örtüyü alıp merminin üzerine örten Hatice nenelerden, Nene hatunlardan selam getirdim sizlere. Ayrıca vatanımızı korumak için Mardin Nusaybin'de şehit düşen ve okulumuza ismini veren Salim Uçar'dan da selam getirdim sizlere. Ey Anadolu'nun kara bağrından çıkmış şehit torunları, şehit evlatları, sizlere bu akşam tek nasihatım olacak. Önce vatan, sonra vatan, yine vatan. Ne pahasına olursa olsun, rengini şehitlerimizin kanından alan al yıldızlı bayrağı göklerden indirmeyin. Gecenizi tebrik ediyor ve diyorum ki, bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olursun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Gecenizi tebrik ediyorum.
Gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim.